Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Hoş geldin Basri.
Dayıcığım hoş bulduk. Nasılsın?
Şükür elhamdülillah. Biraz hastayım.
Evet, biraz seni geçen gezdirdik, üşüttük. Gezdirdik.
Erkeklik yapıyoruz, hasta olduk. altmış demiyoruz yaş. İyi hastayız.
Evet.
Sizin hatırınıza, Basri'nin hatırına kıramadık. Bugün biraz bir şeyler daha yapalım dedik.
Allah razı olsun.
Kuşun fazlalığından ee, Basri de bu işi düzgün yapıyor.
Evet.
Verdiğimiz kuşlarda da sıkıntı yok.
Allah razı olsun dayı.
Tabii bunun üst düzeyi de çıkar, orta kıvamı da çıkar. Çıkar yani, oynuyor bu kuşlar.
Evet.
Basri de gerekeni yapıyor zaten. Çok uçmuyor da, aşağıdan da vermiyor. Orta kıvamından gidiyor.
Allah razı olsun dayı.
Biraz bu sefer Basri'yi üzdük.
Biraz üzdü vallahi beni dayı.
Siz de Basri'yi üzmeyin. Ben size söylüyorum yani.
Allah razı olsun.
He.
Arkadaşlar kendi damızlıklarından falan da verecek dayı.
He. Biraz üzdük Basri, Basri'yi bu sefer.
Evet. Biraz üzdü dayı bizi bu sefer ama yapacak bir şey yok.
He. E, siz de be.
Geçen sefer katkı olarak vermişti arkadaşlar.
Evet, evet.
Her şey karşılıklı.
Evet.
Şimdi de biz dedik ya dayı biz hem eş dost faydalansın hem ekelerinden ver dedik. Kendi damızlıklarından, buradakilerden.
Vereceğiz, vereceğiz.
Allah razı olsun.
Güzel kuşlar sahip.
Kardeşim de burada. Aleykümselam Alper'im.
Onu çağırdım artık.
Allah razı olsun.
O da işten izin aldı da geldi.
Evet.
Hastayım vallahi, kendim yapamam dedi.
Dayı şimdi ben kümeslerine bayıldık.
Kümesleri bir çek gel.
Kümeslerin çok güzel.
Biraz şey oldu.
Şimdi pırıl pırıl kümeslerin. Vay maşallah. Arkadaşlar Araplar, e, yanar dönerler var burada. Dumanlı kirler var. Beyazları da çok güzel dayı, kandırabilirsek.
Beyazlardan da vereceğiz.
Beyazlardan da bir şey yapacağız.
Beyazların orta taraf dişi, bu taraf erkek.
Bu taraf erkek grubu arkadaşlar.
Buradan alalardan, beyazlardan da vereceğiz Basri'ye.
Evet. Alalar, alalar burada arkadaşlar.
Efendim, he.
Meşhurlar.
Dumanlı kirli Araplardan vereceğiz.
Evet. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ay maşallah.
Üst düzey gök vereceğiz.
Evet.
Gökümüz çok yok ama işte ilerleyen zamanlarda da olur inşallah.
İnşallah dayı. Dayıma soracağız bu nedir bu nedir diye. Bu sarı
Evet. Sarı e, bizden değil o.
bizden değil. Tamam dayıcığım.
Alacılardan. Ala Osman'dan. Ala, Ala Türkiye Osman'dan o hediye geldi.
He, Osman abiden. Osman abiden. He, maşallah o da güzelmiş.
He, Osman. Osman arada bir de jest yapıyor böyle Basri.
Evet.
Çok sevmez öyle jesti de.
Evet. Evet. Burası e, erkekler ve dişiler ayrı olan yer.
Er, erkekler bu tarafta, dişiler bu tarafta.
Evet.
Çok bu sene eş etmedim. Biraz daha havalar rahatlasın.
Evet. Evet.
İlerleyen zamanlarda yavrulardan da he, Basri şey yapacak zaten.
Ay, şu, şu ne güzelmiş öyle dayı o valla.
Basri açığı değerlendirecek burayı.
Evet. Allah razı olsun dayıcığım.
Yani benden de çok iletişime geçmenize gerek yok. Basri'yle de geçer sahiplenebilirsiniz.
Bu tarafı da gösterelim mi?
Gösterelim, görsünler. Her yeri görsünler.
Arkadaşlar çok güzel bak, pırıl pırıl. Şöyle yerlere merlere bir bakın. Vallahi pırıl pırıl. Mesela burada bir Arap Bey yanar döner var.
Arap yanar döner.
Evet. Burada gene Arap takkallar arkadaşlar. Kızıl Arap.
Takkalların babaları.
Takkal, takkal. Bir de diyorlar bana kızıl yok dayı da diyor arkadaşlar.
Kızıl olmaz mı?
Olmaz.
Benim yüzde yetmişim kızıldır.
Bak.
Yüzde seksen kızıldır.
Ee, gördünüz değil mi arkadaşlar?
Kızıl hem daban olmazsa olmazım hem de kızıl girecek kuşa. Benim olmazsa olmazlarım.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bir de bu kuşlardaki meziyet özellik, geçen atlamışız orayı. Olmazsa olmazı bu kuşların taban olayı.
Taban, tabansız olmaz bunlar.
Taban. Evet.
Geneli tabanlıdır yani.
Evet.
Şimdi beyazlar mesela alalar girer. Bazıları ala olmuyor. Genel ala girer. Yüzde doksanı.
Evet.
Onda da tabanlıdır.
Evet. Peki dayı, bunların bu vereceğimiz grupların içinde böyle bizim yani üst düzey dediğimiz kuşlar çıkacak mıdır?
Çıkacak tabii ya.
Evet. Yani tutmuşlardan da aynı zamanda.
Çıkacak tabii.
Zaten genelde hep tutmuş kuşlar.
Tutmuş vereceğim ben. Vereceğim.
Yani e, altı çalışan denediğimiz, gördüğümüz.
Yaşa. Yaşa.
Evet.
Yaşa çıkacak tabii.
Allah razı olsun.
Çıkacak. Sağ polisi.
Arkadaşlar hiç sormadım bile. Çünkü buraya e, dayım biliyorsun.
Selamünaleyküm.
Aha. Yakaladık. Osman abi de geldi. Dayım pek şey yapmıyor. Sokmuyor. Osman abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaynağı bulmuşum.
Kaynağı bulduk vallahi dayımdan.
Vereceğiz. Hepsinden vereceğiz.
Muhabbet ediyoruz.
Selamun aleyküm arkadaşlar cümleten.
Aleykümselam Osman abi, hoş geldin.
Şurayı da e, Polis Mustafa'yla işte kolektif yapıyoruz.
Evet.
Dumanlı dişi Polis Mustafa'dan gelme. Çok üst düzey uçurduğu kuşlardan.
Evet. Evet.
Yine Gökkızel da bizim ortak kuşlarımızdandı. Bunları da bu sene deneyeceğiz bakalım.
Hay maşallah. Onlar da çok güzelmiş.
He.
Burada gene Arap var.
Arap ağırlıklı Arap. Araplar işte.
Evet. Gene Araplar. Orada Araplar.
Karakirli soruyorlar ya.
O karakirli orada mı? Kör. Kör olan burada.
Kör orada. Meşhur kör. Körün yavrusundan vereceğim iki tane.
Ee, oo, bunları nasıl satacağız dayı?
Bak bir bozkirli, içeride bir kara kirli.
Evet.
Onları da vereceğim.
Evet arkadaşlar, çok büyük oynamış bir kuş. Yavruları da büyük oynayan bir kuş.
Kardeş bulmuşken ne kadar varsa al.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun abi.
Yani ne verdi diyelim otuz tane, kırk tane al. Israr et, ısrarcı ol.
Körle, körlerden vereceğiz sana.
Evet.
Körden, görenden ne bulduysan.
Kör topal ne bulursan al diyorsun.
Ne ya?
<laughs>
Evet, bunlardan vereceğiz.
Yani şimdi o diyecek ki mesela otuz tane var, elli tane al abi.
Evet. Evet.
Yapış.
Soruyorlar ya kirli işte.
Evet.
Araplardan çıkma bunlar. Bak şu erkek Araplardan çıkma.
Dayım.
O da kızıl.
Bu kızıl.
Evet. Dayıma Osman abi üşüttük geçen, hasta olmuşuz ya.
Bunları, bunları
Kardeş iyi bakacağım.
Aynen.
Ankara'da uçtu bir tane.
Evet.
İsim vereyim mi?
Sen bilirsin dayı.
Okan Kıratoğlu'nda uçtu. Onu arayıp sorabilirlerdi zaten.
Evet. Bunun yavruları, bu kuşların yavrusu.
Bunun kardeşleri.
Evet. Nasıldı dayı?
Yavrularından şeyde uçtu. Iğdır'da uçtu.
Evet.
Hala memnunlar yani.
Evet.
Bunlar e, anlatmaya gerek yok. Şimdi ben anlatmayı sevmiyorum ya.
Uçursunlar ya, alan alan uçursun.
Evet.
Çok anlattım mı biraz şey oluyor. İnsanlar farklı düşünüyor yani.
Evet.
Uçuracak, havada tutacak. Altında güzel durmayı bilirse güzel e, kuşlar çıkarırlar.
Bunu en iyi Osman abi bilir herhalde uçurucu olarak he?
Osman güzel bilir o işleri.
Ben uçururum.
Osman abi profesyonel uçuruyor maşallah.
O uçurucudur.
Ben uçururum.
He.
Evet.
Bu aralar ilgilenemiyoruz fazla da.
Evet.
Boynuz kulağa geçiyor işte. Osman da geçti gidiyor.
Sağ ol dayı.
Vallahi
He.
Ya bir şeyler yapabilsek ne mutlu. En güzeli ne biliyor musun?
Evet.
İnkar etmemek.
Evet.
Adamın bize çok iyiliği dokundu abi. Nasıl inkar ederim ben?
Evet.
Yani inkar eden karaktersizdir. Bir arkadaşından bir şey almış da ya ben onunla alakası yok falan filan diyorsa yakışmaz abi.
Evet. Ya bütün yayınlarında ve dinlediğimiz, gördüğümüz,
Ya bu işler,
Ben her yerde, ben arkasından da aynı konuşurum abi.
bildiğimiz, biz arkadaş bıçakçı
Ben aldım uçurma.
bu işin güzelliği burada.
dayımdan aldık. Ustamız da odur dedi.
Basri, bu işin
Evet.
Aa
güzelliği burada yeğenim.
Evet.
kuş bu bak. Hepsi mi oynadı? Oynamaz kardeşim.
Ya
Evet.
Ama ne olacak biliyor musun?
oynamayabilir de.
Oynamadığı zaman ya arkadan gelip de sövmeyeceksin. Diyeceksin ki abi olmadı. Bu adam zaten telafi eder.
Tabii.
İlla ki.
Aynen öyle.
Ben de telafi ederim. O olmazsa ben ederim.
Aynen.
Bu olmazsa Alper eder.
Ya biz geçen gün zaten aynı muhabbeti yaptık. Oynamayan da çıkacak bundan.
Çıkacak.
Çıkar abi.
Dayım dedi ki onu damızlık yapacaksın işte dedi.
Abi kim diyebilir ya şunlara şu oynayacak, bu oynayacak.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
Alacak, uçuracak, memnun kalacak abi.
Ama yani burada bir yirmi beş yıllık otuz yıllık bir emek var.
Ha, emek çok.
yirmi beş sene tertemiz.
yirmi beş yıllık bir emek var. Bu adam bunları görmüş, kuşlar kendini ispatlamış, çözmüş.
Şu gök kızıllar daha önce mesela.
Ya burada ne geziyor bu kuşlar abi işte.
En kötü otuz beş sene oldu o gök kızıllar.
Göklere mi dayı?
Tabii canım.
Evet arkadaşlar bunların mesela otuz beş sene oldu diyor.
Şunlardan verir mi lan? Şu neymiş lan?
Onlardan bozkirli alacağız.
Kerata.
Ha, o şampiyonun, şampiyonun kardeşleri sendeki ananın.
Kerata hiç durmuyor la. O hiç durmuyor la. Ananın.
Hı-hı.
Ay maşallah.
Belli zaten. Kerata hiç durmuyor.
Hemen tanıdı bak Osman abi arkadaşlar. Ay maşallah.
Bak hele pire gibi.
Çıkartayım erkekleri. Bak.
Bakalım. Şöyle bir çıkart da bir erkeklere bir bakalım istersen şöyle Alper'im. Tertip, düzen, tertemiz. Görüyorsun değil mi Nuh abi?
Benim buraya daha bir yapılacak işte. Köpek örtüleri örtüleri yok. Temizlenecek, edilecek buralara bir şeyler daha yapacağız.
Bunlar erkekler arkadaşlar.
Bu sene hiç eş atılmadı bunlar.
Bunlar hiç bu sene eşe atılmamış. Bunlar erkekler. Sarı gözümü dikildi de Osman Bey'in hediyesi deyince ha, tamam dedi.
O sarı göz bebeğimiz ya.
Evet.
Tokat sarının.
Bunlar falan da Araplardan çıkmıyor.
Kirli, kara kirli mi?
Dumanlı kirliler
İnşallah.
O sarı ne biliyor musun?
Araplardan çıkmıyor.
Polatlı'da uçurduğum beyaz var ya, onun kardeşi.
Evet.
Beyazla kardeşi.
Ha, maşallah. Kara kirli Araplardan çıkma. Dumanlı kirliler zaten Araplardan çıkma. Yanar dönerler zaten öyle.
Buradan yarısından çoğu da kızıl.
Yarıdan çoğu da kızıl. Evet arkadaşlar. Bunlar erkek grubu. Maşallah.
Bu boz sakallı benim akrabam var. Bunu bende kuş uçurdu Mehmet Aslan.
Evet.
Takım takım onların hediyeleridir. Alt, aşağı yukarı altı senedir de bende.
Evet.
Onlar çok güzel oynadı. Performansı da güzel. Bir takım da bende var yani. Bir dışarıdan o kuş var.
Evet.
Yabancı olarak. Dişili erkekli bende. Daha kuşa falan da girmedim yani.
Vallahi. Evet. Gökler de çok güzelmiş dayı ya. Şu gök
Gökler ee, şu gökler polis Mustafa'nın gökleridir yani oradan geliyor.
çok güzelmiş şu gök. Şu gök de öyle.
Kızılın harici. Şu hariç ötekiler bir polis Mustafa'nın.
Maşallah.
Buradan vereceğiz işte mesela.
Arkadaşlar vallahi geçen şimdi geçenki seferde Alper kardeşimle e, dayım, bir daha söyleyeyim, üstüne basa basa söyleyeyim de Alper kardeşimle dayım jest yaptılar. İnşaata katkı olsun dediler.
Evet. Bu sefer biraz e, zorladık Basri'yi.
Evet.
Haberiniz olsun yani.
Yani bu seferki bir dahaki yani o, o rakamlara falan düşünmeyin.
Evet.
Haberiniz olsun. Ben şimdiden söyleyeyim.
Bu sefer zorladık. Açık olsun yani.
Açık olsun, şeffaf olsun her şey arkadaşlar. Bunlar erkek gruplarımız. Bir de dişileri çekelim. Ondan sonra alacağımız kuşları ikinci parti gösteririz arkadaşlar. Osman abi düğünü ne zaman ya?
on dokuz Mart.
on dokuz Mart. Davetiye gelmiş.
on dokuz Mart davetiye yolladım.
Evet. Allah razı olsun.
Gelmek isteyen arkadaşlar da bekleriz inşallah.
on dokuz Mart'ta Osman abinin oğlunun düğünü var arkadaşlar.
on dokuz Mart'ta. İşte bu aralar ondan yoğunum abi.
Evet.
Evdeki kuşlara bile açıp da bakamıyorum. Çocuğa yem attırıyorum. Öyle şu olana benim.
Evet. Allah düğün yapandan
Hiç ilgilenemiyorum. Hiçbir yere gidip gelemiyorum.
Ben abi.
ev yapana yardım edermiş.
Amin amin. Hepimize eder, ediyor da.
Evet. Evet.
Allah razı olsun cümlemizden inşallah.
Sarıyı bilmiyorum. Dur bakalım.
Emekli de oldun artık. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Emekli de olduk. Ha, bundan sonra işte kuşla kurtla uğraşacağız abi.
Bundan sonra evet. İnşallah şu düğünü, düğünümünü bir hallet de.
Çekimdi. Evet.
Evet.
Ondan sonra
Ondan sonra bir oturalım. Bir de kuzu uçurduk işte biliyorsun.
evet bu
Bir de haberin olsun. Osman davet veriyor ha.
öyle mi?
Evet, Çukur'da davet verecek.
Çukurda bir davet yapacağız bakalım.
Toklu aldırdık Osman'a. Parayı yatırdı Osman.
İyi.
Ödemesi falan oldu.
Niye niye abi bu şey iddia?
İddia yok kardeş.
Ha.
Ee, bizim çevremizden işte polis Mustafa kardeşimizin kuşlarından bir tanesini Ferhat kardeşimiz.
Evet. Aa, onu söyleyecektim ben de.
Ondan sonra Ahmet.
Fer- Ferhat kardeşimiz, başkanımızın uçurduğu kuş birinci olan şu anda çok güzel.
Çok başarılı bir kuş uçurdular. Tabii tebrik ve takdir etmek adına e, beraber bir oturup muhabbet edeceğiz.
Evet. Mustafa abinin de, polis Mustafa abinin de emeğine sağlık.
Tabii.
Gerçekten güzel oynayan bir kuş.
Şampiyon adam abi zaten.
Evet.
O tescilli şampiyon adam.
Evet.
E, bir daha tescilledi. Helal olsun.
Aynen öyle.
Çıtayı çok yükseltti. Ne yapacağız bilmiyorum yani kardeşim.
Vallahi işimiz zor.
<laughs> İşimiz zor.
İşimiz zor. O yüzden Araplara yöneleceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
İnşallah.
İnşallah.
Bunlar dişiler.
Bunlar da arkadaşlar dişiler. Aynı grubun dişileri.
Rüştü seyrediyor mu lan?
Canlı yapmıyorum.
He.
Video yapıyorum. Bunlar da aynı grubun dişileri arkadaşlar.
Alalarla beyazları da çek istersen. Gel kümes açmışken. Buradaki salmaları.
Bak arkadaşlar alalar, beyazlar. Hay maşallah. Vallahi bu alalardan almamız lazım. Beyler. Burada böyle ayrı ayrı duruyor. Burada böyle ayrı ayrı duruyor. Vallahi helal olsun dayı. Böyle iyi emek veriyor arkadaşlar.
Bu da alaların erkekleri.
Evet. Beyazlar, alalar. Şimdi hepsini tek tek göstereceğiz. Arkadaşlar ikinci bölümde şimdi alacaklarımızı göstereceğiz.
Kim var mı? Hiç gelmiyor. Bir şey mi geliyor?
Ondan sonra
Daha gelmedim de baba diyor. Biraz yemini alsın.
Getirelim.
ondan sonra bu hafta bunlardan çıkartacağız. Çok yok. Yayından önce herhalde bunları veririz gibime geliyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Şimdi ikinci partta görüşürüz.